Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü test konuklarımız B7 Passat ve B8 Passat. Bu iki aracımızı şimdi karşılaştıracağız. Bakalım B8'in neyi üstün, B7'nin neyi üstün, B7'nin neyi kötü, B8'in neyi iyi. Şimdi bunları kıyaslayacağız. Önce isterseniz ön taraflardan başlayalım. Arkadaşlar şimdi B8 aracımızın önündeyiz. B8 aracımız bir önceki nesli olan B7'ye oranla biraz daha genişlemiş. Ön ızgara tasarımı hemen hemen aynı. Far tasarımında biraz daha dar ve geniş bir tasarıma geçmişler. Biraz daha modern bir görünüm yapmışlar burada. Genel itibariyle iki aracı da bilmeyen bir adamı B6 Passat'tan getirin. Bu arabalar bir sonraki hangi neslin arabaları deseler kesin Passat derler. Çünkü genel o geni iki araçta taşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi de B7 aracımızın önündeyiz. B7 aracımız B8 aracımıza oranla daha mütevazi bir görünüme, tasarıma sahip. Bir önceki nesli olan B6 kasaya oranla artık bir mercekli far tasarımı Comfortline paketlerde denememişler. Artık buradaki farlarımız sadece Highline'da mercekli far. Burada bir halojen far tasarımımız mevcut. Genel itibariyle birbirine yakın tasarımlar ama az önce de dediğim gibi B8'e oranla biraz daha B7 Passat birazcık dar kalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim ön tasarımda tercihim B8 Passat'tan yana oldu.
Yok ya. Allah Allah.
Niye?
Vay be.
Şimdi de B8 aracımızın yan tarafındayız. B8 aracımızın çizgileri bir önceki nesli olan B7'ye oranla daha keskin olmuş. Daha net hatlara sahip olmuş. Bu da aracı daha iddialı göstermiş. Yan taraftan ayrılmadan evvel de Comfortline paketlerde iki çeşit jant tasarımı var. Bir tanesi bu London denilen jant tasarımı. Bir de halk arasında İstanbul jant olarak geçen daha az kolu ve geniş olan jant tasarımı. Bence London denilen jant tasarımı, çok kollu ve ince olan jant tasarımı çok çok daha kaliteli ve estetik duruyor. İsterseniz şimdi B7 aracımıza geçelim.
Şimdi de B7 aracımızın yan tarafındayız. B7 aracımızın yan tarafı B8 aracımıza oranla daha az keskin hatlara sahip. Bu da bir geçiş aşaması denilebilir. Çünkü B6 Passat aracımızda daha oval çizgiler vardı. Buradaki çizgiler aracı daha mütevazi yapmış. Genel itibariyle çok fazla hatlarında oynamalar yok. Tek bir nokta üzerinden, tek bir çizgi üzerinden devam etmiş. O da hoş ve mütevazi durmuş. Genel itibariyle yandaki en büyük detay da jant ebatlarının büyümesi olmuş. Burada bir 16 jantımız varken yeni nesil olan B8 Passat aracımızda Comfortline paketlerle beraber artık bir 17 jantımız var. O da ister istemez yol tutuşunu iyi yapmış ama konfor konusunda ve yol tutuş konusunda da yine bunu sürüşten bahsedeceğiz. Bakalım nasıl bir artıları eksileri olmuş. İnceleyelim. Yan kısımda benim tercihim B7 Passat'tan yana oldu.
Ne diyor bu?
Bu arada arkadaşlar arka tarafa geçmeden evvel size bir artı vereyim. O da B7 Passat'ımız B8 aracımızdan az da olsa uzun. Şimdi B7 ve B8 Passat araçlarımızın arkasındayız. Burada genel detaylarına bakarsak B8 Passat aracımız ister istemez biraz daha geniş. Bu da keskin hatlara sahip olmasına neden olmuş. B7 Passat aracımız da biraz daha oval tasarımlara sahip olmuş. B8 Passat aracımız opsiyonlarıyla beraber gelen olan arka difüzör çıkışları biraz daha sportif bir hatlara sahip olmasına neden olmuş diyelim. Ama ben genel itibariyle baktığımda B8 Passat'ın arkasını daha çok beğendim. Şimdi B8 Passat aracımızın bagajını açtık. Burada 586 litre geniş alanlı bir bagajımız var ve bu bagajımız genel itibariyle tam 20 litre B7'den daha büyük. Bu da doğu illerimizde bir 20-25 tane keleşi buraya koysak bir 5 keleş daha fazla Passat'a konulabilir diye <laughs> düşünüyorum. Burada yine güzel bir halı kaplamamız mevcut. Yine bagajımız derli toplu. Passat bizi şaşırtmadı ve B8 Passat gene bagajda bir numara. Evet arkadaşlar, şimdi de B7 Passat aracımızın arkasındayız. B7 Passat aracımız bir 20 litre kadar B8 Passat aracımızın bagajından daha küçük hacme sahip. Tabii ki burada da geniş bir bagaj alanı var. Kullanımı yeterli. Sadece bagaj eşiği kısmında buradaki alan biraz daha dar. İndirme, yükleme, bindirmelerde B8 kadar rahat olmayacaktır. Ama genel itibariyle kullanışlı bir bagaj.
Evet arkadaşlar, şimdi de B8 Passat aracımızın kaputunu açtık. Motor bölümümüz genel itibariyle derli toplu, hemen hemen hiçbir yerde açık bir alan kalmamış. Burada bizi bir amortisör destekliyor. Keza burada yine bir yalıtım malzemesi mevcut. Genel itibariyle gene bir Passat kalitesi burada da var. Her taraf kapalı arkadaşlar. 105 beygirlik olan 1.6 CAI motorumuzun aksine yeni nesil motorumuz 1.6 120 beygirlik bir motor. Bu motor biraz daha atik bir motor. Yakıt tüketim konusunda fabrika verilerinin aksine bizim kendi test ettiğimiz bir yarım litre daha bu araç ortalama tüketimde daha iyi. 0-100 konusunda da yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 1,5 saniye civarında yine B8 Passat aracımız daha iyi diyebilirim arkadaşlar. Bu konuda yol kat etmişiz. Şimdi de B7 aracımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar B7 aracımızın önündeyiz. B8 aracımızın da olduğu gibi daha önceki nesiller olan Passat'larda olduğu gibi burada da bir Passat kalitesini görüyoruz. Burada bir yalıtım malzememiz var, amortisörümüz var. Kaplama, her tarafımızda bir kaplama mevcut. Yine derli toplu bir alan var. Burada zaten bu CAI motorumuz, 1.6 dizel CAI motorumuz çoğu Volkswagen modelinde gördüğümüz bir motor. Uzun yıllardır kullanılan bir motor. Bence başarılı sayılabilir bir motor. İsterseniz arkadaşlar B7 Passat aracımızın içine geçelim. Şimdi arkadaşlar B7 aracımızın içindeyiz. Genel itibariyle biraz yüksekte kalan bir oturuş pozisyonumuz var. Aracın genel kısımları biraz siyah kaplamayla mevcut. Krem döşemeleri var ama bu siyah kumaş döşemeler biraz içeriği ufak da olsa klostrofobik kılmış. Bir D sınıf araçta bence bu olmaması gereken bir detay. Ama genel itibariyle derli toplu bir araba. Oturuş pozisyonunda iyi sayılır düzeyde. Şimdi de bakalım B8'in nasıl. Evet arkadaşlar, şimdi B8 aracımızın içindeyiz. Burada oturuş pozisyonumuz biraz daha aşağıda kalıyor. Bence B7'ye oranla daha derli toplu bir izlenim gördüm burada. Genel itibariyle baldır desteği, sırt desteği, bel desteği bu koltuğun daha güzel ve o koltukta bu koltuğun ortak bir noktası varsa bu sırt desteğimiz elektrikli. Aynı şekilde bel desteğimiz de keza elektrikli. İleri geri opsiyonumuz Highline donanımda mevcut. 2 Comfort Passat'ta da maalesef yarı elektrikli sürücü koltuğumuz mevcut arkadaşlar. İsterseniz B7 aracımızın arka koltuğuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de B7 Passat aracımızın arka koltuğundayız. Burada bizi güzelce bir kolçak karşılıyor. Bu kolçağımız bu şekilde açılıyor. İçinde yine bir kaplama mevcut. Malzemelerimizi koyabiliriz. Burada bir bardaklığımız mevcut. Bu bardaklık ve şu alan gayet kullanışlı arkadaşlar. Buradan bagaja erişimimiz mevcut. Çok daha rahat bir şekilde uzun yolculuklarda işimize yarıyor. Arkalarda havalandırmalar var. Bu havalandırmalarda B7 Passat'ta kronik olan havalandırma kırılma durumu maalesef bunda da mevcut.
Burada bir tane 220 voltluk bir girişimiz mevcut. Bu yalnız çakmaklık tarzında, yani bir 220 volt prizi burada yok. Burada da yine sarı renkte aydınlatmalarımız mevcut arkadaşlar. Arkada herhangi bir perdemiz vesairemiz yok. Exclusive paketlerde bunlar genellikle oluyor. Genel olarak diz mesafesi ve baş mesafesi konusunda Passat başarılı. Bir D sınıfı aracı da bu yakışırdı. İsterseniz B8 Passat aracımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de B8 Passat aracımızın içindeyiz. Burada yaşam alanı biraz daha fazla. Yani buradaki diz mesafesi ile B7 Passat aracımızın diz mesafesi arasında dağlar var. Baş mesafesi konusunda hemen hemen aynı diyebilirim. Oradaki kolçaktaki detaylar maalesef bunda yok. Bunda ortada bir bardaklığımız var, iki tane. Ama gene bagaj erişimimiz için burada bir opsiyonumuz var. Oradaki detaylar, eşya gözümüz ve bardaklığımız konusundaki detaylar B7 Passat'ta daha güzeldi. Buradaki yaşam alanı daha fazla ama koltuk rahatlığı olarak ben B7 Passat'ta biraz daha fazla rahat etmiştim. Burada led şeklinde iki tane aydınlatmamız var. Burada da bir tık ileriye gitmişiz. Aynı şekilde klima havalandırmalarımıza buradan yine hükmedebiliriz. Arkada yine 220 voltluk bir girişimiz var. Genel itibariyle ben B7 Passat aracımızın arka koltuğunda yaşam alanını daha çok beğendim. Evet arkadaşlar, şimdi de B7 aracımızın sürüşüne geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ya Allah bismillah dedik, sürüşümüze geçtik. Genel itibariyle Passat bildiğimiz, tanıdığımız bir araba, tanıdığımız bir otomobil. Başarılı da bir otomobil, hepimizin sevdiği de bir otomobil. Ben seviyorum şahsen Passat'ı. Şimdi iç malzeme kalitesine geçelim. İç malzeme kalitesi, üstler yumuşacık arkadaşlar. Yanlar keza yine yumuşak plastik. Sadece şurada bir sert plastiğimiz var. Altlarda da yine sert malzemeler kullanılmış. Ama genel detaylarımızda arabanın çoğu yeri yumuşak plastik ve arabamızın çoğu yerinde de kaplamalar var. Şimdi yanlarda eşya koyduğumuz yerlerde kaplama var. Burada mesela yine bir göz var. Orada yine bir kaplamamız var. Burada çakmaklığımız var. Burada bardaklığımız var. Burada yine tabii bardak koyduğumuz yerde de bir kaplama var. Torpidomuz keza yine bir kaplamayla mevcut. Kolçağımızın içinde de derince bir kolçağımız var. Orada da yine bir kaplama var. Genel itibariyle aracın çoğu yeri kaplamalısı vesaire güzel. İşçilik konusunda da başarılı sayılabilir düzeyde yani. Ama bu arabanın en büyük dezavantajı arkadaşlar trim sesleri. B7 Passat'ın kullanıcılarının çoğunun da bu şikayet vardır. Maalesef bu arabada trim sesi fazla fazla mevcut arkadaşlar. Keşke olmuş olmasa idi. Onun dışında B7 Passat aracımızın Konforu ben gayet konforlu buluyorum bu arabayı arkadaşlar. Yani B8'den bence daha konforlu. Yoldan geçiyorsunuz, bir engebeden geçiyorsunuz vesaire. Nereden geçtiğinizi biliyorsunuz ama o sizi hiçbir zaman rahatsız etmiyor. Tak tuk sesleri, böyle rahatsız edici bir durumu kesinlikle yok. Konfor konusunda gayet başarılı bir araba. Uzun yolda da sizi yormuyor arkadaşlar. Yalıtımı da, yol yalıtımı da, rüzgar yalıtımı da her anlamda gayet başarılı. Yani bir insanın bir Passat olsun bence çok üst bir arabaya gerek yok. Yani Passat bence bir BMW, Audi o tarz sınıflara geçmenize gerek duyduracak bir araba değil. Bence sınıfının lideri, bir emsal bir Insignia'yı düşündüğümüz zaman efendim bir Toyota'da Avensis var, işte Honda'da Accord var. Bunları göz önüne aldığımız zaman Passat gerçekten çok başka bir noktada. Şimdi bir tümsekten geçiyoruz. Yani aksarılığı da fazla, aksarılığı da fazla olduğu için ister istemez hani hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Ben Passat'ı gayet konforlu buluyorum. Frenleri konusunda frenleri de bence başarılı. Ben Passat'ın frenlerini de başarılı buluyorum ama bu 105 beygirlik motor sonuçta Polo'da kullanılıyor. 90 beygir olarak kullanılıyor ama Golf'te kullanılıyor, Jetta'da kullanılıyor ama Passat'ta bir tık ağırca kalıyor. Yani ister istemez biraz daha insan bu araçta güç bekliyor, güç istiyor. Maalesef çekiş konusunda eksileri var. Tüketim konusunda da az yakmıyor. Uzun yolda gaz basmazsanız ortalama düzeyde yapıyor ama şehir içinde bu araba yakıyor. Ortalama 7-7,5 litre civarında dolanıyor şehir içinde ve uzun yolda. Yani şehirler arası ortalaması vesaire 7-7,5 litre arasında. Yakıt tüketimi konusunda çok çok başarılı değil. Bence bu ağırlığı ve motorundan kaynaklı ister istemez bu yakıt performansını bize Passat veriyor arkadaşlar. Zaten B8'de 120 beygirlik bir motor geldi. O motorda bir benim kendi ortalamalarım, fabrika verisi değil. Bu 0,5 litre, 1 litreye yakın bir fark var. B8 bundan hem performanslı hem de daha az yakıta sahip arkadaşlar. Genel itibariyle Passat yıllardır gördüğümüz, bildiğimiz bir araba. Sevilen de bir araba. Tabii kronik problemleri var mı? Çoğu Volkswagen arabasında olduğu gibi bu arabanın da kronik problemleri var. Alırken nelere dikkat etmeliyiz? Passat alıyorsak eğer motor soğuksa bir volantında sıkıntılar olabiliyor. 1-2 arasında kavramasında problemler yaşanabiliyor. 1-2. Vites arasında ufak bir titreme olabilir.
Bunlar çoğunda var ama bu titremenin uzunluğu biraz önemli. Keza belli bir kilometreden sonra enjektörlerinde problemler yaşanıyor. Bunların hepsi birbiriyle ister istemez bağlantılı arkadaşlar. Ama ben çok bakımlı Volkswagen grubunda araç gördüm. Bakımlı olduğu sürece Volkswagen sizi yarı yolda bırakabilecek bir araba değil. Ben gayet beğeniyorum ve bu arabanın da bir beğendiğim tarafı var. Yakıt deposu büyük. Yakıtı fullüyoruz. Ne zaman fulllediğimizi de unutuyoruz arkadaşlar. Bu B7 Passat aracımızın ben sürüşünden gayet keyif alıyorum. Oturuş pozisyonu bir tık yüksekte kalıyor. Highline modellerinde bu kadar değil yalnız. Highline'ın koltuğu bir tık daha aşağıda kalıyor. Ama burada şimdi oturuyorum. Direksiyona dokunuyorum, koltuğa dokunuyorum. Belli bir tarafa dayanmam gerekiyor mutlaka. Şimdi şu şekilde durduğum zaman da koltuk sanki beni tam sarmıyormuş gibi hissiyat veriyor. Ama genel itibariyle tabii iyi, kötü değil. Ortada bir RCZ 400 diye bir ekranımız var. Bu ekranın görüntü kalitesi, bu ilk çıkan Samsung'un telefonları vardı ya, dokunmatik hissiyatı da aynı. Onunla yani basmatik, dokunmatik değil resmen. Görüntü kalitesi de o şekilde. Bunda bir Bluetooth yok. Olan modelleri var. Kimisi diyor işte efendim fabrikada yükleniyor vesaire vesaire ama bunda bir Bluetooth yok. Bir AUX var. Keşke bu arabada da bir AUX yerine Bluetooth da olmuş olsaydı. Gerçi takılıyor multimedya. Hem bir de eksi olarak söyleyebileceğim bir şey. Şimdi bu arabada auto hold var. Benim de çok sevdiğim bir özellik. Yalnız bu arabanın auto hold'u şu şekilde çalışıyor. Eğer ışıklarda durdum, auto hold çalışıyor. Burada bir yeşil P yanmıyor arkadaşlar. Yani auto hold'un çalışıp çalışmadığını anlayamıyoruz. Bu noktada bence eksik. Ve auto hold'la beraber şimdi start stop çalışıyor. Start stop çalışınca ben şimdi ışıklarda bekliyorum. Start stop da çalışıyor. Auto hold'umda olduğu için ister istemez ayağımı frenden çekmek isteyeceğim. Ayağımı frenden çektiğim anda start stop kendini iptal ediyor ve araba çalışmaya başlıyor. Burada da bence bir eksisi var. Ama bir sonraki nesilde bu problem çözüldü zaten. Onun dışında mesela auto hold'dayken araba arkadaşlar arka fren lambası da yanmıyor. Onu da söyleyeyim. Bu da sizin değil, yani yine sizin güvenliğiniz için önemli bir detay. Arabanın fren lambası yanması gerekirdi. Yani karartma, dikiz aynamız vesaire her şeyimiz var. Hatta sol yan aynada da yine bir karartma mevcut. Ama bu arabada dediğim gibi en çok rahatsız eden trim sesleri. Bunlar da kronik maalesef trim sesi bu arabanın oluyor. İstediği kadar bakımlı olsun. Bak bundan mesela sadece kolçaktan geliyor ama var.
Performans konusunda keşke biraz daha iyi olsaydı diye bekliyorsunuz. Yol tutuşu konusunda da arabanın önden kaymaya meyilli bir araba. O da biraz aks aralığı yüksek, yumuşak bir ister istemez yanak lastikleri oluyor. Fazla yanaklı. Bunlar da önden kaymaya sebebiyet veriyor. Ama bu arabayla yüksek süratlerde, uzun yolculuklarda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi de B8 aracımıza geçelim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Evet, ya Allah bismillah diyelim, sürüşümüze geçelim arkadaşlar. Şimdi de B8 Passat aracımızın içindeyiz. Şimdi buradaki oturuş pozisyonu biraz daha B7 Passat'tan daha güzel. Daha aşağıda kalıyorsunuz. Arabanın çizgileri de tasarımı da yine sizle eşdeğer. Bu da hani arabada aşağıda kalıyorsunuz ama kullanımda bir problem yaşamıyorsunuz bununla alakalı olarak. Ve direksiyonu B7 Passat'a oranla daha hissiyatlı ve daha direkt bir direksiyonu var. Yol tutuş konusunda B8 Passat'ın çok çok daha üstünde bu noktada. Ama konfor konusunda belki lastiklerden, belki amortisörlerden, tam nedenini belki de aks aralığından B7 Passat'ın konforu bundan daha iyi, daha yumuşak bir araba. Ama genel itibariyle yol tutuş ve konfor eğrisinde B8 Passat daha üstte kalıyor. Şimdi B7 Passat tamam konforlu bir araba ama yol tutuş konusunda o eğride B8'in biraz gerisinde kalıyor arkadaşlar. Malzeme kalitesi yine bir Passat klasiği arkadaşlar. Yani genel itibariyle hemen hemen her yeri yumuşak plastik ama fazla ufak trim detayları var. Bunlar da B7 Passat oranla ses yapması lazım ama bu arabada ses yapmıyor arkadaşlar. Ama tasarım anlamında artık daha modern, daha rakiplerine ben de buradayım diyebilecek duruma gelmiş. Zaten hep buradaydı ama Passat bize farklı noktalarla ben de buradayım diyordu. Ama tasarım konusunda, iç tasarımda çok çok hoş ve güzel oldu. Hele bu ortadaki havalandırma menfezlerinin uzunca gitmesi arabaya bambaşka bir hava katmış. Yani eskiden ortada saat görüldüğü zaman ha bu araba Passat denirdi. Şimdi saatle beraber artık o çizgilerde ha bu araba Passat dedirtiyor arkadaşlar.
Artık önceki nesillerde olduğu gibi tabii ki bunda da auto hold var ama burada yeşil P, az önce eleştirdiğimiz yeşil P yazısı bunda var arkadaşlar. O konuda bize destek oluyor. Start stop'u ondan daha güzel çalışıyor. Hem ayağımızı ışıklarda frenden çekmemize gerek bırakmıyor. Hem de ışıklara geldim, baktım yavaşlıyorum, hemen devreye giriyor. Beni mağdur etmeden çalışıyor arkadaşlar. Daha ve direkt bir şekilde çalışıyor. Hemen geri motor çalıştırma konusunda da daha başarılı arkadaşlar. Bu araba Comfortline paket ve bu arabada anahtarsız giriş çıkış yok ama anahtarsız çalıştırma opsiyonumuz var. Yine B7 Passat'ta da şu anda tabii anahtarsız çalıştırma opsiyonu maalesef yok ama onun Highline paketinde de yine anahtarsız giriş çıkış ve çalıştırma opsiyonu var. Ama onun kötü özelliği Highline'larda anahtarsız çalıştırma opsiyonunda bir tane tuş koyuyorlar ortaya ama oradaki anahtarı koyduğumuz kontak yeri kaybolmuyor. O da çirkin duruyor. Hem buradan hem oradan araba çalışıyor. Pek hoş durmuyor. Yani sonradan yapma, zaten sonradan yapma ama öyle bir hissiyat veriyor size. O da arkadaşlar pek hoş değil. Bunda da onda da zaten çift yönlü güzel bir dijital klimamız var. Gayet başarılı. Yalıtım konusunda iyi düzeyde. Rüzgar yalıtımında ben B7 Passat'ı daha çok beğendim açıkçası. Oturuş pozisyonunda B8 Passat'ın öndeki oturuş pozisyonunu beğendim. Arkadaki oturuş pozisyonunda ise B7 Passat'ı beğendim. Pardon, B8 Passat'ın oturuş pozisyonunu önde beğendim. Arkada ise B7 Passat'ın oturuş pozisyonunu beğendim. İkisi de gayet rahat arabalar. Passat genel itibariyle Comfortline bu Passat'ta da B8'de de olsun, B7'de de olsun. Yani mütevazi araba. Yani hani gösterişli, aykırı bir araba değil. Araba hem mütevazi hem sizin ihtiyacınız olan her şeyi size veriyor. Sizi tatmin edebiliyor. Yani bu arabada mesela hız sabitleyici, hız limitlemesi, efendim her şey mevcut zaten. Sizin ihtiyacınız olan her şey bunda zaten var. Yine Comfortline pakette opsiyon almıyorsanız eğer bir halojen far var. İçlerdeki aydınlatmalar, LED aydınlatmalar, ayak aydınlatmaları da bu arabada keza var. Ama yanlardaki aydınlatmaları alabilmeniz için bir Highline Passat'ı tercih ediyor olmanız gerekiyor. Bu arabanın yanında öyle aydınlatmalar maalesef yok. Artık buradaki ekranımızda biraz daha tabii kaliteli olmuş. Yani 2013, 2012 Golf ile beraber gelen ekranın aynısı, bir benzeri. Yakınlaştığımız anda hissiyatlı hemen o alttaki gizlenen bölümler yukarı çıkıyor elimiz yaklaştığı anda. Dokunmatik hissiyatı da hızı da gayet güzel. Bluetooth'u sorunsuz çalışıyor ama tabii o zamanlarda Apple CarPlay falan olmadığı için öyle bir opsiyon yok. Video oynatma vesaire onlar zaten Android multimedyalarda mevcut. Bunda öyle bir problem yok. Problem değil, öyle bir özellik yok. Genel itibariyle gayet güzel bir araba. Konforlu da bir araba. Eşya gözü noktasında B7 Passat daha iyi arkadaşlar. Çünkü mesela soldaki o ufak göz var. O göz burada da var tabi ama bu göz daha küçük. Yine kaplamalı bir göz. Burada bardaklık olan bölüm var. Bardaklık bölüm ufak bir bölüm. Onda hem bardak koyacağımız yer var hem de arkasına yine eşya koyacağımız yerler var. Orta kolçağımız da gene yine orası daha büyük. Yan alanlarda da eşya koyma yerlerinde de B7 Passat daha güzel eşya koyma noktasında. Trim sesi noktasında az buçuk var ama bu da genel itibariyle zaten ondan daha fazla sert plastik malzeme, trim malzemeleri kullandığı için bunda o tarz şeyler var. Ama bu giderilecek sorunlar. O noktada B7 Passat bunun gerisinde kalıyor. Genel itibariyle malzeme kalitesi noktasında B7 Passat bundan daha güzel, daha iyi arkadaşlar. Performans noktasında ve yol tutuşu konusunda biraz B7 Passat'ın geride kalmasının nedeni B7 Passat bundan yaklaşık 80 ila 100 kilogram arasında bir kilo farkı var. Bu noktada ister istemez bu performansa da yakıt tüketimine de yansıyor. Bu Passat'ımız daha direkt bir Passat. Yol tutuşumuz daha güzel. O Passat da güzel ama o Passat'ın düşük hızlarda önden kaymaya meyilimi çok daha yüksek. O araba uzun yolda ben buradayım diyor ama bu Passat daha fazla. Hem uzun yolda buradayım diyor, hem şehir içinde buradayım diyor. Evet arkadaşlar, dilimizin döndüğünce, elimizden geldiğince ve B8 Passat'tan bahsettik. B8 ve B7 Passat'ımızın fren testini ve kalkış testimizi, drag testimizi videonun sonuna koyduk. İzlemeden geçmeyin derim. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun.
Erken oturdun ama olsun.
Çok kovalıyor ya. Tamam. B7 Passat daha iyi duruyor.